Arkadaşlar merhaba. Ahmet Hoca ile P H P öğreniyorum eğitim setine hoş geldiniz. Ee, öncelikle videoyu beğenmeyi, e, kanala abone olmayı ve de e, bildirimleri açmayı unutmayın. Soru çözmeye devam ediyoruz. yirmi beşinci sorudayız. Hemen yeni bir doküman oluşturuyorum. X A M P'in çalışıyor olduğundan emin olun. Benimki çalışıyor şu an. Evet. Eee form resmi yerleştirdim. Şimdi de tablo yerleştireceğim. Tabloyu ekranın ortasına alacağım. Üst kısmı birleştirip ortaladım. Alt kısmı birleştirip ortaladım. Üst kısma resmi alacağım. Onun için öncelikle resmi kaydedeceğim arkadaşlar. Şöyle yirmi beş diyorum. Gerçi yirmi beşinci resmi kaydetmiştim herhalde. Bir eklemeye çalışayım. Evet, soru yirmi beş var. Soru yirmi beşi aldım. X ve Y'yi yazıyorum. Ardından arkadaşlar form nesnesinden text kutusunu yerleştiriyorum. Ve ismini değiştiriyorum arkadaşlar. X diye. Ardından kopyala ve yapıştır diyorum. İkinci kutucuğumu da Y olarak ismini değiştiriyorum. Şimdi submit butonu yerleştireceğim ve üzerine hesapla yazıyorum. Son olarak tasarım kısmının son işlemi action parametresini yazmak. Cevap yirmi beş nokta P H P yazıp kaydediyorum. Soru yirmi beş diyorum arkadaşlar. Hemen ardından cevabını oluşturuyorum. Evet, uygulamaları yaparken arkadaşlar sırayla yapmanızı tavsiye ediyorum. Arada bir uygulamaya gelirseniz daha önceki öğrenmeleriniz eksik olacağı için anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Onun için tüm eğitim setini baştan sona devam ettirmeniz gerekiyor. Evet, değişkenlerimi alıyorum. Post ile X ve Y'yi aldım. Şimdi hem X'in hem de Y'nin karesi istenmiş. Onun için üs bir ve üs iki diye iki değişken tanımlayıp bunlarla üssü alacağım. Pow komutuyla üssü alıyorduk. Gx virgül iki dediğim zaman x'in karesini almış olurum. Sonra üs iki değişkenine de gy değişkeninin karesini alacağım arkadaşlar. Evet. Şu an x ve y'nin karesini aldım. X kare x kare arkadaşlar artık üs birde, y karede üs ikide. Yapacağım işlem şu. Sonuç eşittir üs bir eksi üs iki yazarsam arkadaşlar sorumu çözmüş olurum.
Evet, işlem bu kadar. Echo ile işlemin sonucunu ekrana yazdırabiliriz. Evet, kaydediyorum arkadaşlar. Cevap yirmi beş. Evet, şimdi tarayıcımızı açıyoruz. Yeni bir sekmede çalıştırıyoruz arkadaşlar. yirmi beşinci soru. X'e beş verdim. Y'ye dört verdim. beşin karesi yirmi beş arkadaşlar. dördün karesi on altı. yirmi beş eksi on altı dokuz. İşlemin sonucu dokuz. Evet, bu uygulamamızda bu kadar. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere. Hoşça kalın.